B R N D T V ekranlarına hoş geldiniz bayanlar ve baylar. on yedinci günü geçtik. Boş geçtik. O yüzden şey yapmıyoruz. Kaç kaç köpek geliyor kaç.
Nasıl kaçayım? Ayak, ayak mı var? <laughs> Çatıya çıksa çatı da bulur.
Çatıya çıktım ben. Çatıdayım. Terbiye.
Benim ayak kırık. Koşamıyorum.
Oo, atış poligonu var.
Hani?
He, aşağısı atış poligonu.
İnelim mi?
Senin üstün boş mu?
Evet.
Tamam, ben sana şunları bir atayım. Bu at, son attığımı alma, camlı. Adam alabilirsin, fark etmez. İki tane daha atacağım. Tamam. Ben aşağı iniyorum.
Lan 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 zombi spamlandı. Zombi spamlandı kaç.
Nerede?
Aha.
Oha! <laughs> Onlar yoktu lan.
Öldürürüz ama ya.
Öldürürüz de diğer tarafta da var.
Ha kalktılar zaten.
Kaç kaç. Kaç, bırak gelsinler.
Ya tamam abi buradan çıkarken ha, onlar başka yere gidiyor. Reisler burayı beğenmedi herhalde.
Bizi beğenmediniz mi lan? Oğlum bak.
Köpek geliyor ya bir yerden bak.
Köpek ırlaması duydum da. Silahımız da yok, bırak.
Ben bakıyorum bir. Gerçi ben buradan geri çıkamam, bakamam. Bir bakayım.
Çıkamazsın ya, o yüzden diyorum. Aha. Onlar bu tarafa çıkmışlar.
Abla direkten tırmanıyor haberin olsun.
Burada bir şey yok ya.
Yok o zaman gidip loot'u alıp döne kadar.
Bence zaman kaybı yapmayalım. Ama köpekler nerede? Onları göremiyorum. Ha bak, bir tane köpek orada.
Hani?
Şurada ölmüş.
Ölmüş. Mal niye ölmüş?
Bak. Bir tane daha var.
Ha burada burada.
Ne tarafta?
Ha altta. Köşede bak. Ha önümde. Ha dayı geliyor.
Dayıyla ilgilensen köpeği ben alayım. Alamadım.
Aynen bitti amına. Koşma! Koşma!
Oraya molotof atacağım mecbur.
Yapma be.
Yalnız o köpek bu taraftan gelecek ha, ben sana diyeyim. Oğlum kaç tane var sizden? Nerede bunlar ya?
Şeye girmişler, poligona girmişler.
Senin loot'la işin var mı? Gel gidelim şuradan. Atlayabilen mi buradan?
Zaten kırık. Bilmiyorum ya.
Bence atlarsın ya.
Oğlum.
Hadi gidelim götüm götüm buradan. Yoksa mahvedecekler bizi.
Ya alabilir mi oradaki her şeyi?
Hı?
Alabilir mi oradaki her şeyi?
Ya alamam hepsini.
Bundan bir tane şey yapamadık ya.
Atel yapamadık. Bir tane atel yapamadık sana. Yapsaydık güzel olurdu. Bakalım. Şurayı da lootlayamadık ya. Aldım lan her şeyi, yürü.
Yani o kadar boşa geldi.
Oradan gitmeyelim ama ya. Şeyden gidelim. Oradan gidersek
Gel sağ soldan dolaşacak. Gel yanıma.
tamam oluyor. İşte bende de şey oldu şimdi bak. Ağırlık oldu. O yüzden koşamıyorum ben de. Arkandan bir tane geliyor ya. Dombili Baykuş Hasan geliyor.
Gelmiyor ya. Pamuklar neyi toplayak bari.
Çok çabuk yoruluyor ya bu salak.
Nasıl?
Ayağım kırık ya. Stamina çabuk bitiyor.
Aynen. Bunu alabilir miyiz sence?
Alamaz mıyız?
Bilmiyorum işte, soruyorum. Koşarsa yalnız.
Bu direkt koşuyor baksana halim.
Oğlum koşuyormuş gibi. Göbeği önde gittiği için koşuyormuş gibi oluyor. Vur vur. Koşma lan. Öldü. Benzin istasyonu var şurada. Ben mi yanlış görüyorum? Bizim kuma falan ihtiyacımız var ya. Aha. Eczane var.
Yes, hemen girelim içine.
Furkan.
İnşallah çıkar bir tane şeyden. Ayakkabının şimdi var da. Ama içerisi doludur şimdi oranın. Ha ne güzel eczane.
Lan dur. Hı?
Nasıl eczane böyle?
Değişik. Ben şu derileri falan alayım da deriler lazım.
Ceset yakıyorlarmış bu.
Cesetleri de topla ha. Onlardan nitrat çıkıyor.
Hadi be. Arkaya gittim. Sana bir şey diyeyim mi? Raflar bomboş. Hiçbir şey yok. Ben korktum abi. Ben buradan gidiyorum abi.
<laughs> Korktum diye.
Bu koridor pek sağlam, sağlam bir şey değil.
Onları topla sen de.
Bu alttan yol gidiyor be.
Alttan yol işte iniyor şeye, morga iniyor herhalde.
Sence akıllı bir hareket mi morga inmek?
Bence akıllı bir hareket değil ya. Gel gel. Gel boş ver gel.
Temiz gibi duruyor ama ya.
Gel, çıkamayacaksın, kalacaksın, sonra gidip uğraşacağız.
Tuvaletlere baktım mı? Burası kilitliymiş.
Şuradan atla, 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 kırma. Buradan çıkıyor oraya.
Çıkıyor mu?
Ama çok korkunç bir yer yani, haberin olsun. Yani her an yukarıdan aşağıdan bir şey gelebilir gibi. Arkadaş yazsın.
Kilitli.
Ben davet edince direkt gelebilir mi o bizim D C'ye?
Yok.
Nasıl yapacağız?
Ha, sen davet edersen gelir. Az bir bekle, hallederiz. Birinci odayı lootladım galiba. Dur dur dur.
Kilitli bu.
Ha burası. Oha.
Ne?
Burada bir şey yok. Kahve mavi buldum. Şurası açık. Dur, sıkıştırmayalım birbirimizi.
Temiz. Şu dolabı aç sen. Bu nasıl eczane abi? Hiçbir şey yok ya.
Oğlum burası ya, şey ya. Ee, ne o?
Hastane mi ne bu?
Hastane tarzı bir şey.
Özel hastane.
Valla özel mi özel mi bilmiyorum. S S K geçiyor mu bilmiyorum yani.
Aha dolap. Lan hiçbir şey çıkmadı ya. Ben bu dolabı kırarım.
Kırma lan, kırma, gel.
<laughs>
Gel. Al bak, uyandırdım, bir şeyler geliyor.
Al.
Al bak.
Dolap.
Abla kızdı dolabı kırdın diye. Bak. Abla kız bak kafasına da vurdu. <laughs> Nasıl düştü lan o yere öyle?
Hı.
Gel gel, dışarıda da var bir tane, gel.
Ya dayıcım ayağım kırık. Gelme gelme. Düşme ya.
Vur vur.
Stamina yok. Geliyor.
Geliyor da bende de yok stamina.
Oh.
Ağzına vurdum valla.
Yürü gidek ya şuradan.
Beynini akıttım.
Sağdan bir tane daha çıktı ya.
Nereden? Şuradan kaykılabiliyoruz mu? Kaykılıyoruz herhalde.
Gidek de şu bizim arkadaşı da bir davet edeyim.
Gidek şey yapalım. Demir memir görürsen topluyoruz ha. Aha gördüm. Gel gel, demirleri alalım. Sen demirlere gel. Nereye gidiyorsun?
Mesaj yazdım mı?
Mesaj mı yazdın? Koşma! Koşma! Bu Glenn'e benziyor ya.
Tamam. Şunu kıralım hemen.
Vallahi ben hiç tadım yok şu ayağımı. Ya öldüreyim kendimi ya şey yapalım yani.
Ne yapacaksın?
Ayağım için diyorum.
Tamam dur dur. Halledeceğiz oğlum, öldürme. Niye öldüreceksin kendini?
Bu ayakla yaşamak istemiyorum.
<laughs> Bu ayakla bu hayatı yaşayamam. Tamam devam et.
Kilitliymiş ya. Yetki ver de açsın. Gelemiyor.
Tamam dur. Çok az bekle. Neredesin?
Arkandayım.
Tamam. Oğlum bak ben şey yapamıyorum.
Yavaşça gel.
Görmüyorum şeyi. Sen misin o?
Şeyde abi direkt direkt. S V'nin tam üzerinde bak burada.
Ha, S B'nin tam üstünde, tamam. Gördüm. Şimdi ha,
Enes salak salak hareketleri yapma bak.
davşan davşan.
Aha bal çıktı.
Davşanı kaçırdık.
Yavaş git abi, ben gelemiyorum biliyorsun. Kendine güvenli bir yer alıp yetki versene abi şu davet ettiğimi. Gelemiyorum.
Dur dur vereceğim şimdi bir dakika. Videodayız ya, ondan vermiyorum.
Hı hı.
Görüyor musun beni?
Devam et. Görüyorum da hani fazla giremiyorum çünkü biliyorsun ayağım kırık.
Yürü be. <laughs>
Ne sandın sen? Pamukları toplayak mı ya? İş görür mü?
Topla topla. Benimki bitti. Şey yaparız ya. Pamuklarla da şey oluyor ya, cloth oluyor ya. Ondan iyi olur.
Şu iki günü yirmi birinci güne kadar iyi değerlendirmemiz lazım.
Yerin kalmadı üzerinde.
Biliyorum biliyorum. İş adamı geliyor. İş adamı geliyor.
Gelsin. Ya.
Memur. Memurun kafasına vurdu.
Emekli ayırdık. Şu ne abi bak arkanda?
O kurşun ya.
Ha.
Şurada bizim boş kavanozlarımız olacaktı. Onlara bir ayar çekelim. Tavuk var, tavuk var. Tavuk gel buraya. Ya tabancada mermi olaydı iyiydi. Vurur idik.
Soldan devam ki.
Dur şuradan şey alacağım ya. Su alacağım. Bu araba nasıl havada duruyor lan?
De çekilin.
Haydi bakalım. Daş.
Su var mı su?
Su sende vardı.
Ben şeye attım hepsini.
Hepsini buraya mı attın? Mermimiz varmış ha. Vurabilirmişim aslında. Gel bana. Neredesin? Gel bağ.
Ben içeri girdim. Sen neredesin?
Bağa doğru gel.
Ha. Stamina da bitti anasını. Arkandayım.
Görüyorum görüyorum. Şurada pamuklar var, onları alacağım. Sana dört tane kaynatılmış su el halinden. Geliyor. Ne biçim vurdum lan, gördün mü? <laughs> Ağzına vurdum, dağıttım kafasını.
Sen şey oynadın mı? Resident Evil üç Remake.
Yok alsana şunu.
Hani, o ne?
Al işte ya.
Kurşunları niye toplamıyor?
Kurşunları toplayacağız ya, dur. Onlara şeylerle girelim istiyorum da kazmayla mazmayla. Ondan.
Bir varamadık ya.
Varacağız varacağız, az kaldı.
Medine'ye.
Tarla sistemini değiştirmişler ya.
Niye?
Küçük kutucuklar yapıyorsun. Şeydeki gibi, Conan'daki gibi.
Şaka mı ya?
Vallahi.
Ben de gittim açtım onun şeyini. Lan bir oyunda o güzeldi ya. Niye kaldırmış? Ne güzel, ben bir kere çatıya kurmuştum PlayStation'dayken.
He.
Hiç aşağı inmeden otuz kırk gün geçirdim yani.
<laughs>
Tarla sayesinde.
Ya bunda da geçirirsin de onu kurman lazım işte. Şey istiyor. Bir sürü zımbın, zımbırt istiyor. İki dağ arasına. Zıplayabileceğim mi lan?
Sandın ya.
Ayağımız kırık olsa da zıplarız.
Silahı bana karşı doldurmasan iyi olur ya.
Evim evim güzel evim ya. Ağaçlar, ağaçlar kayboldu geldi. Aa ne oluyor? Kapının birini açık bırakmışsın he.
Kapılar, kapıları upgrade yapalım.
Tamam dur.
Demirlerini hem bunun içine bırakıyorum.
Tamam bırak demirleri oraya koy.
Ofis sandalyesi falan bunları niye alıyorsun?
Ofis sandalyesini at şeye, kutuya at. Onların şeyler çıkıyor onlardan ya. Ne onun adı?
Söyle adını. Mekanikal parça var ya.
He.
Onlardan çıkıyor. O yüzden şuraya kil de atalım. Demir atalım. Oğlum demiri buraya koysun. Aa!
Ne oluyor? Korktum ya.
Tavuk öldü.
Ta- tavuk mu tavşan mı?
Tavuk ya da tavşan işte, hangi, herhangi biri.
Bıyık diye ses çıkarttı o yüzden. Toplayayım mı gidip onu ya?
Git git topla. Hazır ayağımıza kadar gelmiş.
Aslında var ya, her yere kuracağım bu şeylerden. Yakınlara. Dikenlerden. Rastgele gezerken çarpacaklar.
Değil mi?
Nereye girdi ki bu acaba? Öldü mü acaba? O da var.
Ölmüştür ya diye ses geldi.
<laughs> Yok da burada, o yüzden göremiyorum. Bir kere değdi, bıyıklayarak kaçtı. Zombicim sen git oraya doğru. Yok abi bu bence bir kere çarp çarp.
Kaç, kaçmış mı?
Hmm. Evet. Ne olurdu yani gelip hepsini.
Gel atelini yap gel. Bak şurada bant var.
Nerede?
Bu kutuda. Şu kutuda bant var. Oklar dursun. Kurşun. Parayı koy. Bunu scrap et. Bu dursun. Bu dursun. Çekicimiz var. Oğlum bizde kemik bol olması lazımdı ya.
Daha bantla ne lazımdı?
Bant. Ee, ne lazımdı? Dur. Kumaş parçası. Al. Şurada var bak yetmiş yedi tane, hatta yüz on iki tane oldu.
Gözüm kör oldu ya.
Şimdi bizim camları bir şey yapalım. Satılacak bir şeyimiz var mı?
Neydi abi onun?
Atel.
Aynen. Oh be sonunda.
Izgara yapalım bir tane ya. Kum var mıydı ya kum? Arkadaş ne yapmışsınız siz böyle ya? Dışarıda insan mı var?
Zombi var ya.
Var lazım var. Oo geliyor.
Kaç tane?
Bir taneymiş ya, alırız onu gel. Yavaş vur. Ağzının ortasına.
Bende yay yok.
Balyoz yok mu?
Ha sen dışarı mı atladın?
Evet. Öldürdüm zaten. Bir dakika, şununla işimi daha çabuk yapabilirim. Şunları nasıl kırmayı başardılar acaba? Şu üst tarafı da ikinci seviye yapsana Furkan, yardım et.
<laughs> Merdivenin arkasını sen yapman lazım.
Yok, köşeleri yapıyorum.
Akşam olmuş ki.
Evet, akşam oldu. Gireceğim şimdi içeri. Sadece şu köşe kaldı.
Geliyor ya geliyor. Geliyorlar.
Ya yok, şey yok ki. Aa varmış bende, dur. Aa vuramadım.
Aa. Şaka mı bu?
<laughs> Bırak abi ya, ben onu kapıyı açıp öldürürüm ya. Tamam gir.
Tamam kapat.
Level da atladım.
Güzel. iki dakika veda, veda edelim hemen.
Saat.
Geri şey yapıyoruz. Evet saat on bir olmuş. Seven Days'in yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.